Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Ahmet. Bugün sizlerle Megapolis oynuyoruz. 5 gün oynadım, kendimi geliştirdim. Bundan daha çok istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. 3 like gelirse bir daha çekerim arkadaşlar. İşte 5 gün oynadım, geliştim bayağı. Bayağı değil de yani geliştim azıcık. Açılsa sevineceğim. Ha, ben başarılı diyor birkaç bir şeye. Bayağı birikmiş. Şurada da ben havalimanını biraz geliştirdim. Eğer Megapolis indirmek isteyen varsa indirsin yani, linkini koymayacağım. <laughs> Yok ya, koyarım belki, bilmiyorum. Ben HD indirmiştim. Bayağı gelişmiştim. Sonra Megapolis indirdim. HD olmayan indirdim. Yaptıklarım gitmiş. O yüzden HD'yi tekrar indirdim. İndireceğim. Umarım gitmemiştir. Çünkü güzeldi yaptıklarım. Ya bundan daha çok gelişmişti. 18 level değildim mesela. Evet. Şurada var. Şu bina, bir arkada şöyle bir bina var. Size şunu göstereyim boyunu. Şöyle yüksek bir bina. Göstermek istedim. Görünmüyor pek o yüzden. Yüksek olmasına rağmen görünmüyor. Paramız az. Borsa ne diyor? Ondan. Boğa heykeli yapalım bir yere. Yer kalmadı gerçi. Aa, varmış şurada minnacık. Şöyle ödülünü al diyelim. O 70.000 kazandık, müthiş. Tamam, paramız iyidir bana göre. Facebook'a girdim, arkadaşım yok. Megapolis oynayan çok olmasına rağmen. Da biraz eskide kaldı bu oyun ya. Ben bu oyunu böyle 2014'lü yıllarda, 2013'lü yıllarda oynuyordum.
Yani 90'lı yıllarda değil de eski işte. 3 yıl önce, 2 yıl önce falan oynuyordum. Şimdi size Alice'in dünyasını göstereceğim. <laughs> Sanki öyle bir çizgi film varmış gibi geldi ha. Ha, şu uzun bir bina var da onun yanında boş yer varmış da size gösteremem şimdi. Gördüğünüz gibi Alice bayağı gelişmiş. İşte benim eski Megapolis HD'de şu kadar vardır işte, şöyle şuradan şu roller coaster'lı bölüm var ya. Buradan böyle şu havalimanının şurada denize kadar vardır. Şurayı da açmıştım fakat hiçbir şey yoktu. Hatta Las Vegas da vardı. Hatta Las Vegas çok sonra geldi. 2015'te geldi falan. Yani 2016'da mı ne geldi? Çok erken ya. Şimdi hemen şeye gidiyoruz. Altyapıya gidiyoruz. Ve gökdelen arıyoruz. Ben şu şeyi, Taipei'yi inşa etmek istiyorum. Göstereyim eğer 5 megapelim olursa. Aha, okul. Kur okulu. Bu ne? Tamam. Aa! Aa, buranın kilidini açtık. Kayak yerinin kilidini açtık. Aa! Çok sevindim. Yok, ben 35.000 harcayayım. Paramı götürmeye çalışıyor. Şunları uygula. Onları da sonra artık. Ana. Çok sevindim ya. Şunu da uygulayalım. Tek şu dekoratif taşlar kaldı. Onları da yaparız. 2000'e alalım şunu. Görevi yapmak için. Yaptım ahşap. Ahşap. Park yerleştirdim şöyle. Hop. Başarılı. Hediye gönderemiyorum.
Çok sevdim abi. Şu an 2 megapellik bir şey arıyorum. Buldum da yüzme havuzunu buldum da çok saçma. Gözetleme platformunu alabilirim. Çok canım istedi. Veya şu Hanoi İş Merkezi'ne bir tane daha biriktirip yapabilirim. Gençler futbol, Scott. Taipei 5 megapel alınca yapabiliyorum. Bakın en sağda Taipei 101. Onu yapmak istiyorum. Sonra ilerleyelim. Daha var mı güzel yapabileceğimiz bir şey? Ha, şu sarmal kuleyi yapabiliriz. Bilardo kulübünü yapmam ben. Aa! Kedi kulesi 60.000 liraya. Al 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 al. Gördüğünüz gibi bayağı geliştik. Eğer 1 megapel daha toplayabilirsem işte şu size gösterdiğim Hanoi İş Merkezi'ni inşa edeceğim. <gasps> Purdey's Wharf Kulesi'ni inşa etmeyi planlıyorum sonrakine. Şöyle biraz daha bakalım. Kel Kulesi'ni geçtik. Şöyle iki şeye güzel bir şey var mı diye. Şuralar güzelmiş de 7 megapel 6 megapel istiyor. Bakmaya devam. Arkadaşlar neyse. Oo, mozaik gökdeleni de biriktireceğim. Sonraki Taipei değil mozaik gökdelen olacak. <gasps> Yıldız gökdelenleri al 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 al. Evet. Sonrakine arkadaşlar. Bunlar yapınca ikinci bölümde gösteririm. Bugünlük bu kadar. Bay bay.